Herkese merhaba. Bugün sevgili Çağla'yla beraberiz. Uzun zamandır yapmak istediğimiz bir programı gerçekleştireceğiz. Çünkü diğer hastalarımızdan çok sorular oluyor obezite cerrahisi ile ilgili. Çağla on sekiz yaşında, yaklaşık bir ay önce ameliyat ettik kendisini. Çağla'ya birkaç sorumuz olacak. Ne zamandır fazla kiloların vardı?
Çocukluğumdan beri zaten ben kilolu bir insandım. Bu yaşıma kadar hep kiloyla mücadele ettim zaten. Birçok yöntem denedim, işte spordur, diyettir vesaire ama bende yeme bozukluğu olduğu için, psikolojik olarak yediğim için tabii ki bunun önüne bir türlü geçemedim. Versem de hep geri aldım. Bu yüzden en son artık çare tüp mideye başvurdum. Doktorum da benim güvenimi kazandığı için kısa sürede buna karar verdik ve bunu gerçekleştirmiş olduk.
Zor oldu mu Çağla buna karar vermek?
Buna karar vermek aslında benim için zor olmadı. Ben dediğim gibi kilo benim için çok büyük bir takıntıydı. Ve hani artık bundan kurtulmak istediğim için bu aslında zor bir karar olmadı benim için.
Diğer yöntemlerle veremedin herhalde.
Evet.
İşte diyetisyen, işte kendiliğinden vermeye çalışma vesaire gibi.
Kesinlikle. Aslında verdim ama çok kısa bir sürede tekrar daha fazla bir kilo aldım. Yani artık kesin bir çözüm olarak odaklanmak istedim. O yüzden araştırmalarıma göre, doktorum da bana vermiş olduğu bilgilere karşı bu yönteme başvurduk diyelim. <laughs>
Ameliyat korktuğun gibi var mıydı veya korkuyor muydun? Süreç nasıl geçti?
Şimdi sonuç olarak bu bir ameliyat. Yani kesiliyorsunuz, biçiliyorsunuz. Tabii ki de korktum. Yani uyuyup uyanamamak olduğu için korktum. Aslında korkulacak hiçbir şey olmadığını zaten doktorum o güveni vermişti. Bu süreci maksimum en düşük acı ve ağrıyla geçirmemin tek nedeni doktorumdur diye düşünüyorum. Çünkü sorunsuz bir şekilde atlattım. İki gün tabii ki de ağrılarım oldu ama üçüncü gün normal hayatıma bile kafeteryaya inip normal bir şekilde oturabiliyordum açıkçası. Yani çok zor bir ameliyat <laughs> değilmiş. Öyle söyleyebilirim.
Bir ay oldu ameliyat edeli seni.
Evet.
Bu süreçte ne kadar kilo verdin?
Bir ayda üç kilo verdim. Hani gayet güzel ilerliyor olabiliriz.